Samsunlu altmış beş yaşındaki Cemil Bengi, bir yıl önce aldığı üç tekerlekli elektrikli motosikletin yolda giderken şarjının bitmesi ve her gün aküleri şarj etme işinden bunalınca Karadeniz'i zekasını konuşturdu. Bengi, aracına sanayide güneş enerji sistemi monte ettirdi.
Bir tane akü koydu güneş enerjisi. Bu aküyü dolduruyor, diğer akülere takviye yapıyor.
Yaşlı adam güneş sistemi sayesinde hem aracını menzilini uzattı hem de aküleri şarj etme yükünden kurtuldu. Aracını sürerken bile şarj edebileceğini ifade eden Cemil Bengi, sistemin görenlerin dikkatini çektiğini, yolda gelen diğer sürücülerin panel hakkında kendisinden bilgi aldığını söyledi.
Güneş panel, güneş panelciye gittim, taktılar yani. Oradan gelen elektriği akülere veriyor. Aküler takviye yapıyor. Yok. Böyle giderken de şarj yapıyor yani. Giderken de şarj yapıyor yani. Elektriği böyle gitmesine gerek yok ya. Elektriği takıp da şarj etmesine gerek yok. Üç aydır kullanıyorum. Her gün elektriği takmak zorunda.